Sevgili arkadaşlar merhabalar. Şimdi sizlere ikinci ünitenin son konu başlığımız, yani açık uçlu sorularımızın olduğu yazılı tadında bölümler ve beceri temelli soruları çözeceğiz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayalım. Hemen arkadaşlar sizlerle şimdi şeye geçelim. Yazılı tadında olan bölüm. Yani artık biliyorsunuz sorularımız klasik usul dediğimiz açık uçlu sorulardan geliyor. Şimdi bu ayetlerde zekatla ilgili vurgulanmak istenen. Arkadaşlar diyor ki namazlarını özenle kılan, zekatı veren ve ahirete kesin olarak inananlar, işte onlar Rableri tarafından gösterilen doğru yol üzerinedirler. Şimdi arkadaşlar diyeceksiniz ki zekat veren Müslümanlar Allah'ın sevgisini kazandırır, kurtuluşa erer diyebilirsiniz. Arkadaşlar kurtuluşa ererler ve ne yaparlar arkadaşlar? Allah tarafından ödüllendirilir. O zaman diyeceksiniz ki öbür dünyada ödüllendirirler. Ödüllendirilirler. Bu şekilde yazmanız yeter. Kendi cümlelerinizle de ifade edersiniz arkadaşlar. Tamam. İkinci soruya bakalım. Kur'an'da yer alan Tevbe suresi 60. ayete göre zekat kimlere verilir? Bakın konu özeti anlatırken dedik. 8 tane grup vardı arkadaşlar. Birincisi kim? Fakirler. İkincisine ne dersiniz arkadaşlar? Miskinler ya da düşkünler. Düşkünler. Yani kendi ihtiyaçlarını karşılayamayacak derecede olanlar arkadaşlar diyebilirsiniz. Borçlular var mı? Evet. Borçlular diyebilirsiniz. Bir sonrakine arkadaşlar zekat memurları. Şimdi bu böyle bir kurum yok. Eskiden varmış. Zekat toplamakla görevli memurlar ya da zekat memurları arkadaşlar diyebilirsiniz. Başka kalpleri Allah'a ısındırılmak isteyenler. Kalpleri Allah'a ısındırılanlar. Değil mi arkadaşlar? Kalpleri Allah'a ısındırılanlar. Başka köleler var. Şimdi böyle bir sistem yok arkadaşlar. Allah yolunda olanlar var. Allah yolunda olanlar diyoruz. Arkadaşlar bir de yolda kalmışlar. Kalmış yolcular.
Bunlar arkadaşlar Tevbe suresi 60'a göre 8 tane grup var. Üçüncü soruya geçelim açık uçlu sorularımızdan. İnfak kavramı ne anlama gelmektedir arkadaşlar? Diyeceksiniz ki Allah'ın hoşnutluğunu kazanmak için, kazanmak niyetiyle ya da kazanmak için maddi harcamada bulunmak. Evet, biz kitabımızda bunun tanımını biraz daha uzun verdik. Ama ben şu an anlamanız için biraz bunu kısalttım. Siz bunu kendinize göre tabii ki ifadeye eklemeler yapabilirsiniz. İhtiyaç sahiplerine maddi yardımda bulunmak diyebilirsiniz. Bu da olur arkadaşlar. Dördüncü soruya geçelim açık uçlu sorularımızda. Malların karşısına zekat oranlarını yazacağız. Arkadaşlar ticaret malları 1/40 diyeceksiniz. Tamam. Deve her 5 deve için, her 5 deve için, her 5 deve bir koyun veya keçi. Her 5 deve için bir koyun veya keçi. Büyükbaş hayvanlarda 1/30, küçükbaş hayvanlarda 1/40. Madenlerde arkadaşlar 1/5 diyeceksiniz. Toprak ürünlerinde 1/10. Eğer maliyet varsa 1 bölü kaçtı? 20 idi arkadaşlar. Gördüğünüz üzere çok zor bir şey değil. 2-3 tane temel şeyler var. Onları bilmek gerekiyor. 5. soruya geçelim. Paylaşma ve yardımlaşma konusunda gerçek hayattan 2 tane örnek istiyor arkadaşlar. Şimdi yardımlaşmaya mesela Ramazan'da iftar çadırı kurmak. Bu bir yardımlaşma mı? Evet. Paylaşma, yardımlaşma. Sadece insanlara mı? Hayır. Diğer canlılara yapmak da, yani hayvanlara mesela, sokak hayvanlarına ne vermek? Ben kitabımda bu örneği vermişim. Sokak hayvanlarına su vermek. Değil mi arkadaşlar? Bunu bu şekilde söyleyebilirsiniz. İki tane örnek vermiş oldum. Altıncı soru arkadaşlar, yazılıda çıkma ihtimali yüksek. Zekat ve sadaka arasındaki temel farklar. Şimdi arkadaşlar zekat diyorum şuraya başlık. Şuraya sadaka diyorum. Şimdi zekat bir kere farzdır. Tamam mı? Sünnet sadaka ise sünnettir. Farz Allah'ın emrettiği, sünnet peygamberimizin yapmasını teşvik ettiği iş ve davranışlar. Şimdi zekat arkadaşlar yılda bir kez mi? Yılda bir kez verilir. Bu yılda istediğiniz kadar.
Değil mi? Verirsiniz. Zekata arkadaşlar şunu söyleyebiliriz. Maddi yardımları kapsar. Sadaka ise maddi artı manevi yardımları kapsar. Arkadaşlar zekat ibadetine belirli bir oran var. Sadakada oran yoktur. Buraya bir şey daha ekleyebiliriz. Ben kitabımda yazmışım ama ekstradan eklemek isterseniz. Arkadaşlar zekatın üzerinden bir yıl geçmesine gerek var. Bir yıl geçmeli üzerinden. Sadakada böyle bir şey yok. Bir yıl geçmesine gerek yok. Üzerinden bir yıl geçmesine gerek yok. Bu şekilde söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Hemen 7'ye geçelim. İslam dinine göre toprak ürünlerinin zekatı nasıl verilir açıklayınız. Arkadaşlar daha önce de açıkladık. Eğer yağmur artı ırmak sularıyla besleniyorsa, sularıyla kaynak olarak yani ırmak sularıyla sulanıyorsa 1/10. Ya da siz şuraya ekleme yapabilirsiniz. Herhangi bir maliyet yoksa dersiniz arkadaşlar. Eğer maliyet varsa 1/20 diyeceksiniz arkadaşlar. Ya da herhangi bir şey yapmıyorsa, sen sulamanı, gübrelemeni, diğer ilaçlama işini sen yapıyorsan 1/20 arkadaşlar. Bir de şunu söyleyeyim toprak ürünlerle ilgili kitabımıza yazdım. Dedik ki toprak ürünlerinden zekat verirken üzerinden bir yıl geçmesine gerek yok. Hasat döneminde vereceksin. Diğer ürünlerde ise bir yıl geçmesi gerekiyor. 8. soru yine açık uçlu sorularımız arkadaşlar. Hazreti Şuayb'ın kavmine hangi konularda uyarı yaptığı söyleniyor arkadaşlar. Bir kere Allah'a kulluk etmek var mı? Var. Ölçü ve tartıda eksik tutmayın. Yani ölçü artı tartıyı adaletli yapmak. Tamam mı? Başka ne diyor? Ondan başka tanrınız yoktur diyor. Ben sizi maddi bakımdan iyi bir durumda görüyorum ama doğrusu hakkında kuşatıcı bir azap gününden korkuyorum. Yani bu şekilde yazmanız yeterli. Yeryüzünde bozgunculuk yapmayın da diyebilirsiniz arkadaşlar. 9. soruya bakalım. Hazreti Şuayb'ın hayatıyla ilgili iki cümle yazmamız isteniyor arkadaşlar. Şimdi Hazreti Şuayb'le ilgili ne diyeceksiniz? Bir kere Medyen ve Eyke halkına göndermiştir.
Tamam. Daha sonra arkadaşlar Hazreti Şuayb ne yapmış? Kavmine mesela şey diyebilirsiniz. Kavmine ölçü ve tartıda hile yapmamalarını söylemiş. Kitabımıza bunun ayrıntısını da verdik arkadaşlar. Bu şekilde açıklayabilirsiniz. Açık uçlu sorularımızda son soru. Maun suresinden hareketle bunu ana konusunu yazacağız arkadaşlar. Arkadaşlar burada diyeceksiniz ki Allah'ın nimetlerini ve hesap gününü yalanlayanlar bunlardan bahsediyor arkadaşlar. Amellerini gösteriş içinde yapanlardan bahsediyor. Kısaca bu şekilde yazabilirsiniz. Ve böylelikle açık uçlu soruları bitirdim arkadaşlar. Hemen beceri temelli sorulara geçelim. Ondan önce beceri temelli sorulardan önce iki tane örnek sorumuz var. Bunu çözelim. Ondan sonra bu konuyu bitirmiş olalım. Metinde vurgulanmak istenen düşünce. Hatay İskenderun ilçesinde arkadaşlar bir hayırsever 1,5 milyon borcu olan bir 400 kişinin veresiye defterindeki borçlarını tamamlıyor. Ama isminin gizli kalmasını istiyor tabii ki. Market sahibi daha sonra marketin ön kısmına bütün vatandaşların borcunun ödenmesi, borçları ödenmiştir pankartı asıyor. Şimdi arkadaşlar desteklemez bakın. Mallarını Allah yolunda harcayanlar var. İyilerinden verin mallarının, kazandıklarınızın. İnsanlara iyilik et, bu da var. Ama helal ve temiz olan yemek D şıkkı helal rızıktan bahsettiği için arkadaşlar cevap D diyoruz. İkinci örnek sorumuz. Vakıfların üstlendiği rollerden biri olamaz. Şimdi Peygamber Efendimiz de biliyorsunuz Medine'de 7 dönüm bir arazisi vardı. Onu ne yapmıştı? Vakfetmişti. Tarih boyunca sosyal yardımlaşmaya dayanışmayı sağlıyor. Fakir ve kimseyle barınak temin etmek, kalacak yer. Hastaların tedavisini sağlamak, fakir öğrenciyi desteklemek ama nüfus kayıtlarını tutmak diye bir görevler yok arkadaşlar. Şimdi ve geldik çok kaliteli sorulardan oluşan beceri temelli sorular. Arkadaşlar beceri temelli sorularda görsel seçmemin sebebi biraz daha bunu görsel hafızanızı çalıştırarak, hani diyorsunuz ya hocam bu zekat oranları aklımızda nasıl kalacak? Ben burada amaçladığım şey şu. Öğrenci bu görselleri aklında kodlasın ki bazı öğrencilerin, mesela benim görsel hafızam iyidir. Mesela bir öğrencinin ismini unutabilirim ama görsel gördüğüm anda hemen yüzünden hatırlarım.
Şimdi sen de burada görsel hafızanı çalıştırarak hayvanların ya da işte diğer zekat oranlar, yani malların ya da işte altın, nakit para gibi bunları kafanda tut. Oranları kafana yerleştir. Tamam mı? Şimdi bunların sırasıyla zekat oranlarına beraber bakacağız. Şimdi deve şuydu arkadaşlar. Her 5 deve için bir koyun veya keçi. İki şıkta var zaten. Diğerlerini eledim. 40'ta 1'i bir kere şey yapmayacaksın. 40'ta 1 değil. Bu altın arkadaşlar. Altında nedir? %2,5, yani 1 bölü 40 ya da %2,5'a denk gelir o. 1 bölü 40 ne yapar? %2,5 yapar arkadaşlar. Büyükbaş hayvanlarda ise 1 bölü 30 ya da 30'da 1. Cevap direkt Adana. Şurada 1 bölü 40 kafanızı karıştırmasın. Cevap Adana. İkinci soru, günümüzdeki vakıf kültürünün yansımalarından biri değildir. Arkadaşlar vakıflar tabii ki Allah yolunda harcama yapan kuruluşlar. Bakıyoruz. Yani insanların yardımlaşmasını, dayanışmasını sağlıyor. İnsanlara sağlık, tıp, barınak imkanları sağlıyor. Tıp medresesi var. Kasımpaşa Hamamı da bir vakıf arkadaşlar. Toplum yararına yapılan bir iş. İmaret Camisi, yani yoksullara, fakirlere işte giyecek ya da içecek dağıtmak. Giyecek dağıtmak, imaret. Konya Kent Plaza alışverişi arkadaşlar değil. Biraz kolay bir soru olmuş ama sonuçta kaliteli, içerik anlamında kaliteli. Cevap Ceyhan. 3. Sadaka ile ilgili asıl anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar ve verdiklerini Rablerine dönecekleri inancından dolayı kalpleri ürperek verilenlerden bahsediyor. Şimdi Hazreti Peygamber'e soru soruluyor. Peygamber Efendimiz de diyor ki ayette anlatılmak istenenler namaz kıldı, oruç tuttu, sadaka verdiği halde bu ibadetleri kabul olup olmama endişesiyle korkanlar. Yani bir endişe taşıyanlar. Burada endişe var mı? Hayır. A şıkkını geçtim. Maddi yardım yapamayanlar, sadaka verilen kimseleri incitmemek, Allah'a yapılan bu ibadeten razı olmayacak kaygısı bak. Kaygı, endişe dediği için cevap Denizli. 4. Öğretmenin sorduğu sorunun cevabı. Arkadaşlar, yukarıda yer alan ayette zekatla ilgili hangi konulardan bahsedilmektedir? Şimdi <clears throat> zekatın hangi mallardan verileceği? İşte altın, gümüş bahsediyor mu? Hayır. Zekatın verilecek malların nisap miktarı 1 bölü 10, 1 bölü 20, 1 bölü 30. Hayır. Zekatın kimlere verileceği. Bakın yoksullara, düşkünlere verileceği. Ne zaman verileceğinden bahsetmiyor. Cevap Ceyhan. Güzel bir soru. Beşinci beceri temelli çok kaliteli bir soru bu metindeki bahsedilen projeyi teşvik etmektedir. Şimdi arkadaşlar bir proje yapan bir görevli var. İşte gördüğünüz üzere kuşların yararlanması için böyle kuş evleri yapıyor.
Şimdi arkadaşlar bu neyi teşvik ediyor? Hemen cevaba bakalım. Güneşin doğduğu her gün insan bütün sadaka vermesi gerekir. Sadaka ama direkt bu görselle ilgisi yok. Müminler birbirlerini destekliyor ama burada bir insana bir destek yok. Hayır. Her canlıya yapılan da bir iyilik var arkadaşlar. Burada nedir? Projenin amacı kuş evleri oluşturmak. Cevap Denizli. 6. Maun suresine verilmek istenen mesajları yanlış yorumlamıştır. Agah oruç bizi iyiliğe yönlendirmek. Şimdi oruçtan bahsediyor mu? Kalsın. Zümra ibadetlerde gösterişten. Evet. Yardımlaşmadan bahsediyor. İnsanlara yardımlaşmaya teşvik etmek ama Agah oruç bizi iyiliğe yönlendirmedir. Bundan bahsetmiyor. Yedinci soru. Aydın Çavuş'un gayretleri açtık hadislerin hangisinin önemini daha da arttırmıştır? Şimdi arkadaşlar Aydın Çavuş diye birisi var. Çok kaliteli, özgün bir soru. Bu Konya'da arkadaşlar Selçuklu payitahtına, Selçuklu'ya başkent yapmış, başkentlik yapmış Konya'nın ağaçlandırmasında çok önemli görev görmüş bir insan. İnanılmaz bir orman yapmış. Ben gördüm arkadaşlar. Tek başına yapıyor. İnanamazsınız yani bu kadar ormanı, ağacı bu adam tek başına nasıl dikmiş? Ve müthiş bir eser bırakmış geriye. Hangisinin önemini daha da arttırmışlar arkadaşlar? Misafire ikram etsin? Hayır. Sadakayı cariye kendisinden faydalanan ilim? Evet. Üstteki el, alttaki elden hayırlıdır. Yani bu da yardımlaşmaya giriyor ama doğrudan parçayla ilgili değil. Arkadaşlar bu da ilgili değil. Bakın bu sadakayı cariyeye giriyor. Neydi sadakayı cariye? Kişinin öldükten sonra sevabı devam eden ağaç dikmek gibi. Tamam. Son sorumuz ilişkilendirilemez. Gene güzel kaliteli bir soru. Tuzla Belediyesi arkadaşlar mama otomatı projesi gerçekleştirmiş. Bunlar nedir? Su ve gıda ihtiyaçlarını karşılamak için. Hayvanseverler yapmış bunu. Şimdi hangisi ilişkilendirilemez? Veren el, alan el, alan elden üstündür. İlişkilendirilebilir. İnsaf dinin yarısıdır. İnsaf etmek yani acımak, merhamet etmek, insaflı olmak. Evet. Doğruluktan bahsetmiyor. Merhametten bahsediyor. Cevap Ceyhan arkadaşlar.